Size çok güzel bir şey göstermek istiyorum. Şimdi şöyle bir şey var. Bugün dün, cum yani dünden de biraz yani Cuma günü bizim okuldakiler Christmas kutlamadılar ama birbirlerine hediye verdiler. Ben Cuma günü okula gidemediğim için bugün bana paketi verdiler sonunda. Ben gelememiştim. Bu bir Japon markası. Moonlight Night Light adında bir tane.
Bakalım içini aç.
Ee, üç türü var. Bu var, bu var, ayrıca da bu var. Ama bana geyik var, ayıcık var, tavşan var, pembe var, işte sarı. Bir de bunların türleri. Yani E sıfır ya da O sıfır ya da T sıfır.
Hı hı. Loxoto yani. Ver bana kutuyu. Ha.
Baba.
Göster. Görmüyorum.
Ve bu bana geyikli. Bakın, bu sarılı geyik. Ya da bu kedi de olabilir çünkü muhtemelen kediye daha çok benziyor. Yani pakette kedi diye yazıyordu. Kedi diye çıkıyor bunun. Böyle onun kedinin de böyle olur ya.
Hı hı.
Ya da kediye benzetmeye çalışmışlar. Bu buradan üstten. Bir de yüzünden var.
Görmüyorum. Sen, ben şey yaparım, kamerayı alırım.
Bu yukarıdan.
Sen anlat.
Böyle yıldız şeklinde almış.
Buyurun.
Bu ise yüzü renk değiştiriyor.
Hı hı.
Bakın.
Gördüm.
Bu sabah modu. Bu da akşam modu.
Çok güzel.
Ve ayrıcalıkla pil ile hani bir sorun çıkmaz.
Beğendin mi?
Bunun üstüne
Şarj ediliyor.
özel şarjı var. Hatta bakın oluyor.
Telefon ucunu da ona taktın mı şarj olur.
Bu, bu bizim telefonu telefon şarjı olmaz. Ayrıcalıklı. Çok beğendim. Ben bunu hani okuldan verdiler. Ama bunu şöyle, bunu ayrı normal bir yerde böyle bulamazsınız. E, Cartoon Lights adında yeni bir ışık e, e, ışık seti var böyle. İçinden tesadüfen bir tane ışık çıkıyor, sana alıyorsun. Kutusuyla birlikte hatta. Ve bazı ve görüşürüz. Cartoon Lights kutusundan her seferinde farklı çıkıyor tabii. Ama tesadüfen size alırsanız tabii gelebilir. D N A genellikle kırtasiye D N A'da satılmak üzere oluyor. Almanızı tavsiye ederim.